Oyun dünyasını etkisi altına almış olan Battle Royale türünün ilk büyük temsilcilerinden birisi H bir Z bir veya Türkiye'de çoğumuzun bildiği ismiyle H bir Z bir. Piyasaya çıktığında ortalığı kasıp kavuran, Battle Royale çılgınlığını kitlelere ulaştıran bu oyunun şu an ne halde olduğunu merak ettiniz mi? Ya da yüz binlerce anlık oyuncu sayısına ulaşıp daha sonra bütün bu oyuncuları kaybetmeyi nasıl başardığını? Öyleyse arkanıza yaslanıp H bir Z bir'in yükseliş ve batış hikayesini öğrenmeye hazırlanın. Battle Royale oyun türü Brendan Greene yani bilinen adıyla PlayerUnknown tarafından Battle Royale ve Açlık Oyunları serisinden etkilenerek Arma iki için geliştirilen bir oyun moduydu. Mod oyuncular tarafından fazlaca ilgi gördü. Ardından Greene bu modu iki bin on üç yılında çıkan DayZ oyunu için biraz daha geliştirdi. Modun başarısını fark eden Daybreak şirketi geliştirmeye başladığı H bir Z bir oyunu için Greene'den danışmanlık aldı. H bir Z bir ilk fragmanını E üç iki bin on dörtte yayınladı. Oyun içerisinde iki mod barındırıyordu. İlki hayatta kalma moduyken diğer modsa bildiğimiz Battle Royale moduydu. Tarihlerimiz on beş Ocak iki bin on beşi gösterdiğinde ise H bir Z bir erken erişim olarak Steam'de yayınlandı. Oyuncular büyük bir heyecanla oyuna girmek için sabırsızlanırken oyun daha ilk gününden teknik sıkıntılar ve bug'lar yüzünden oynanamaz haldeydi. Tüm bu sıkıntılara rağmen oyuncular oyunu beğenmişlerdi. Şirket sorunları gidermek için yamalar yayınladı ve oyunu kısa sürede toparlamayı başardı. Oyunun Battle Royale modu oyuncuların ilgisini çekmişti. Şirketin C E O'su John Smedley iki bin on beşin Mart ayında oyunun bir milyon satış rakamını geçtiğini açıkladı. H bir Z bir için işler gayet iyi gidiyordu. Oyunun Battle Royale modunun hayatta kalma moduna göre daha çok ilgi görmesinin üzerine şirket iki bin on altı yılında getirdiği bir güncelleme ile artık oyunu iki parçaya ayırdığını duyurdu. Just Survive hayatta kalma moduyken H bir Z bir King of the Kill bildiğimiz Battle Royale modu olarak devam etti. Ardından şirket iki bin on altı yılının Ağustos ayında oyunun konsol versiyonlarının geliştirilmesini durdurduğunu, tüm yoğunluklarını bilgisayar versiyonuna vereceklerini açıkladı. Yaptıkları büyük hatalardan ilki de buydu. Aynı zamanda oyunun erken erişimden çıkıp tam sürüme geçeceği tarih olan yirmi Eylül'e yetiştirememişlerdi. Bu dönemde oyuncular ve ünlü yayıncılar bug'ların düzeltilmesini istiyorlardı. Ne yazık ki bu sorunları ötelemeye devam ettiler. Aynı zamanda oyunda çok büyük bir hile problemi de vardı. Buna rağmen Doktor Disrespect, Ninja, Lirik gibi yayıncıların da içerikleriyle iki bin on yedi yılının başlarında Steam'de en çok oynanan oyunlardan birisiydi. Twitch'te de yüksek sayıda izlenmelere ulaşıyordu. H bir Z bir altın çağını yaşıyor, anlık yüz elli bin oyuncuya kadar ulaşıyordu.
Tam bu noktada hiç beklemedikleri ve geri dönüşü olmayan bir gelişme yaşandı. iki bin on yedi yılının Mart ayında Brendan Greene tarafından tasarlanıp danışmanlık yapılan P U B G şaşalı bir şekilde piyasaya çıktı. Piyasaya sürüldüğü andan itibaren oyuncular tarafından rağbet görmeyi başardı ve oyuncu sayısı olarak henüz ilk ayında H bir Z bir'in oyuncu sayısına erişmeyi başardı. Bunun ardından Daybreak Games televizyonda yayınlanacak bir turnuva olan H bir Z bir Fight for the Crown'u gerçekleştirdi. Ancak artık geç kalmışlardı. Turnuva ilgi görse de P U B G'nin piyasaya şaşalı girişi ve H bir Z bir'in oyuncular tarafından beğenilmeyen güncellemelerinin ardından yayıncılar ve oyuncular P U B G'ye geçmeye başlamıştı. Üzerine Temmuz ayında savaşa yeni bir üye katılmıştı. Fortnite. Fortnite çıkış yaptığı gün bir milyon oyuncu tarafından oynanmış, H bir Z bir'in azalan oyuncu kitlesinin de ilgisini çekmişti. Tüm bunlar olurken H bir Z bir'in geliştirilme süreciyle ilgili şikayet eden oyunculara cevaben şirketin C E O'sunun eğer beğenmiyorsanız satın almayın çıkışı da tepki çekmişti. iki bin on yedinin Ekim ayında oyun tekrar isim değişikliğine gidip sadece H bir Z bir adını aldı. Bu dönemde bir e-spor ligi kurma amacıyla Twin Galaxies firmasıyla anlaşma yaparak H bir Z bir Pro Ligi duyurdu. Ancak çıkan haberlere göre turnuvadan önce oyuncu havuzunun büyük bir çoğunluğunu P U B G ve Fortnite'a kaptırmışlardı. iki bin on yedi yılının sonlarına geldiğimizde H bir Z bir'in günlük maksimum oyuncu sayısı kırk üç bin civarındayken P U B G'de ise bu sayı üç milyondu. Şirket kötü gidişi durdurabilmek için yirmi sekiz Şubat iki bin on sekiz tarihinde büyük bir güncelleme getirerek Auto Royale modunu tanıttı ve oyunun erken erişimden tamamen çıktığını açıkladı. Bu güncellemelerle maksimum oyuncu sayısı kırk bin civarına yükselmiş olsa da bu sadece ilk ay devam edebildi. Açıklamalara göre oyuncu sayısının yüzde doksan birini kaybetmişlerdi. P U B G ve Fortnite'ın mobil platformlara da çıkış yapması sadece bilgisayardan oynanan H bir Z bir'in gitgide oyuncu sayısının düşmesine sebep oluyordu. Ardından oyunu ücretsiz hale getiren şirket iki bin on sekiz yılının yaz aylarında oyunu PlayStation ve Xbox için piyasaya sürdü. Öte yandan Just Survive oyununun hiçbir zaman rakipleri DayZ ve Rust'la yarışır hale gelememesi ve oyuncu sayısının dibe vurmasından dolayı oyunun fişini çektiler. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde geliştirici şirket Çinli bir firmayla anlaşarak oyunun geliştirilmesini onlara emanet etti. Oyunu eski şaşalı günlerine döndürmek için kolları sıvayan Çinli şirket öncelikle oyunun adını üçüncü kez değiştirerek Z bir Battle Royale yaptı. Yeni bir sezon getirip güncellemelerle oyunun en sevildiği dönem olan iki bin on yedi yılının başlarındaki haline benzeteceklerini söylediler. Ancak güncellemelerin etkisi saman alevi gibiydi. Oyuncular artık H bir Z bir oynamıyordu ve piyasada çok fazla rakipleri vardı.
Ardından Çinli şirket oyunun içinde bulunduğu durumun geliştirilmeye müsait olmadığını söyleyerek projeden ayrıldı. Artık H bir Z bir için yapılabilecek bir şey yoktu. Günümüzde H bir Z bir sadece birkaç kişinin girip çıktığı bir oyuna dönüşmüş durumda. Bir zamanların efsanesi sayesinde Battle Royale modunun hayatımıza girdiği oyun bir köşede çürümeye terk edilmiş durumda. Bunun sorumlusu da oyuncuların isteklerini sırtını dönen ve çağa ayak uyduramayan oyunun geliştirici firmasından başkası değil.